Herkese selam dostlar, ben Deniz ve bugün sizlerle beraber nasıl bir giriş oldu lan? Başın en baştaki kelime sessiz oldu, diğerleri sesli oldu, garip bir şeyler oldu. Neyse, videoyu beğenip abone olup like atmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim. Hadi başlayalım. Bugünkü konumuz konumuz yok ya bizim. Neyse, ben bu, ben konu bulamadığımı itiraf etmeliyim. Bunlar stok video zaten. Stok video olarak atacağım. Hangi gün geleceğini ben de bilmiyorum ama olsun. Ya da siz dersiniz, ben güveniyorum size. İnanıyorum ve güveniyorum size. O yüzden hızlı bir şekilde şöyle yolumuzu yapalım. Hop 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 hop. Bekle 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 bekle. Hop hop hop. Adam geliyor bu arada, duydum sesi. Lan o ne? Bu adamda makro var. Nasıl anlarsınız diye bir şey yapayım mı? Şu adamın şu oynayış tarzından bence anlamış olmalısınız. Adam sağa ve sola bakamıyor bile. Neyse, göreceğiz şimdi. Hop hop, gel bakayım. Şu adamın blok şeyini gördünüz mü? <laughs> Kanka o <laughs> adam bırakamıyor bloğu. Adam bloğu bırakamadı fark ettiyseniz. <laughs> Evet ya, bu arada çok fazla hile oldu. Ah, buldum konuyu. Hilelerin artması konusunda bir anlatacaklarım var. Tamamdır. Video konusu bulundu. Tamam tamam tamam, bekleyin. <laughs> Birazcık düşüneyim, ondan sonra yaparım. Bu arada çok fazla makro artmaya başladı. Çünkü biliyorsunuz ki on beş tatil geldi. on beş tatilde gelenler tabi. Normalde çok fazla oyun oynamayan insanlar on beş tatilde daha çok aktif oluyorlar. Bu yüzden makrolar ve hileler daha da arttı. Gerçeği söylemek gerekirse. Baba hadi şöyle yapalım. Şuradan geçelim. Şöyle. O yüzden de birazcık hileler arttı. Ama yaklaşık yani bir hafta iki hafta sonra yine hileler biraz daha azalır gibi düşünüyorum ben. Çünkü normalde oynamayan insanlar oyunu yine bırakacak. Çünkü okula başlayacak insanlar. Aa, sarı geliyor. Gördüm. Hızlı gitmem lazım yoksa yakalanacağız. Görmedi, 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 görmedi. Hop kır. O ama elmas setle almazsın ya. Hop. Hop, tamam, güzel. Yavaş yavaş ben de alıştım birazcık daha. P P mekaniklerini unutmuştum bayağı uzun süredir oynamadığım için. Ama yavaş yavaş alışacağız, alışacağız. Sizle beraber alışacağız. Muhtemelen bir sonraki videoda bundan sonraki şey olur. Neydi adı? Hmm, bilmiyorum. Survival'da herhangi bir şey olur. Tam şu anlık kestiremiyorum ama. Bakacağız duruma ya. Hilelerin de azalacağını öngörüyorum. <laughs> En azından bir iki hafta içerisinde. Sonra yazın yine artacak. Yapacak bir şey yok ona. Neyse, videonun konusunu da bulduğumuza göre mis gibi abi. Bu kadar basit. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Şuradan tut alalım. Su alalım bir tane. Çünkü su lazım olacak bana. Şunu şöyle yapacağım ki suyu daha rahat koyabileyim. Çünkü su koymak zor bir şey. Ben bazen yapamıyorum. Zor oluyor. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Şuradan hızlıca. Şuradan yapabilir miyim hızlıca ya?
Hop. Suyu koydum da birazcık geç koydum işte. Yapacak bir şey yok. Şunu hemen yiyelim. Hop, al şunu. Aldık, tamam. Çok fazla kesmeyi düşünmüyorum bu videoyu. Şuradan şurada iki demir alayım. Demirleri harcayayım bari. Tamamdır. Gri yatağı kırıyor. Gri turuncu orada. Hmm. Ama gri yok etti adamı. G G dedi adama. Easy peasy dedi. Mutlusun kardeşim dedi. Oy oy. Bu arada adamı neden öldürdüm diye bilmiyorum. Keşke öldürmeseydim. Boşuna şey olacak şimdi. Bir kere daha öldürmek zorunda kalacağım. Neyse öldürürüm ya. Lan ölür diye ben bıraktım. Ölmedi adam. Gel. Tamam. Şöyle hemen golden apple'ımızı yiyelim. Oy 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 oy. Şimdi ilk olarak yapacaklarım. Şuraya gelecek. Vuracağım kafasına tık diye. Ah be, vurmadı. Neyse ya, şöyle yapacağız, izleyin. Şuradan gidiyorsun bakın. İzleyin. Talk talk talk. Şunu atıyorsun. Oha, o ne? Bu adam nasıl oynuyor ya? Şunu yiyorsun. Hop, şuradan birazcık çıkıyorsun. Sonra biraz bekliyorsun. Tamam mı? Bak bu taktiğin hepsini yaparsan sen de benim gibi oyuncu olabilirsin bak. Şuradan gidiyorsun. Sonra da öldürüyorsun zaten. Bitti oyun. G G. Neyse, videoyu beğenip abone olup like atmazsanız çok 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 sevinirim. Hepinize hoşça kalın ve bye bye. Lan, lan skinim gitti. Ha, burada. Bye bye.